Hamileliğin ilk haftalarında karın şişkinliği ve nedenleri. Hamileliğin ilk haftalarında bazı anne adayları şundan şikayet ederler. Karnım 3 aylık, 4 aylık gibi oldu, davul gibi şiştim. Hiç kimse benim daha hamileliğimin yeni olduğuna inanmıyor. Sanki hamileliğim daha büyük. Acaba daha mı büyük diye hatta geliyorlar. Bunun nedeni nedir? Tabii ki bebeğin daha büyük olması değil. Bunun nedeni, bağırsak içindeki gaz aktivitesinin biraz daha fazla olması. Bağırsaklar içinde gaz birikimi olduğu zaman, bunu zaten gaz sorunu olan kadınlarımız da bilirler. Karın davul gibi olur hakikaten. Progesteron hormonu ve diğer bazı hormonlar istemsiz çalışan kaslarda, yani bizim hareket etmek için kullandığımız kaslar değil de, istemsiz kaslar nelerdir? Bağırsağı hareket ettiren kaslar, kalbi hareket ettiren kaslar, bunlar kendi kendine, otonom, kendi kendine çalışan kaslar. Bunlarda gevşeme oluyor. Fonksiyonları biraz yavaşlıyor. Bağırsak fonksiyonları biraz yavaşladığı için işte bu anne adayına ne olarak geri dönüyor? Karnın şişmesi olarak geri dönüyor.